Handan, hayırdır sen bu saatte gelmezdin?
Sana da günaydın Selda.
Ya kusura bakma, öyle birden karşımda görünce şaşırdım.
Ya yok, sabaha kadar uyuyamadım, ben de kalkıp geldim.
İyi yapmışsın. Ne oldu? Huzursuz görünüyorsun.
Selda, senden bir şey isteyeceğim ama hayır deme.
Telefonun kapalıydı teyze.
Gece Faruk aradı da
Ne dedi?
tekrar geri geleceğini ve beni tekrar akıl hastanesine tıkacağını söyledi. Sence geri dönebilir mi?
Eniştem çok ama çok uzun bir süre geri dönemez teyze. Zaten o gelene kadar her şeyi sen idare edeceksin. Tüm mal varlığını tabii kanuna uydurarak yavaş yavaş senin üzerine yapacağım. Merak etme.
Yeni bir araba ve bir şoför istiyorum Selim.
Tamam, nasıl bir şey istediğini söyle.
Sen kendine göre seç. Ha. Hani Faruk'un çok sevdiği bir spor arabası var ya. Senin de çok beğendiğin. Onu alıp sen kullan. Şimdi benim ziyaret etmem gereken birisi var. Görüşürüz.
Ya o kadar parayı ne yapacaksın Handan?
Selda, bana soru sorma. Verecek misin, vermeyecek misin onu söyle.
Ya nasıl soru sormayayım Allah aşkına? Sen benden 100.000 lira istiyorsun. Başını belaya mı soktun yoksa?
Anlaşıldı, vermeyeceksin. Ben de başkasından isterim.
İpek'i verdiğin kadın mı? Seni tehdit edip para mı istiyor?
Hayır Selda. Zaten istediğime pişman ettin beni.
İpek'i verdiğin kadın Paşabahçe'de oturuyormuş.
Nereden çıktı şimdi bu? O avukatın sana saçma sapan bilgiler veriyor. Ben sana kaç defa kimseye bu konuyla ilgili güvenme demedim mi?
Avukatım söylemedi. Neriman hemşire kendine geldiğinde verdi İpek'i verdiğin kadının adresini.
Hani İpek? İpek olmadığına göre adres yanlışmış demek ki.
Handan!
Sen söyleyeceğini söyledin Selda.
Handan! Handan! Zehra.
Sen beni takip mi ettin?
Beni tanımadın mı Handan? Selda seni görmeye geldim. Tabii çok uzun zaman oldu. Beni içeri almayacak mısın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.